Seydi araştırdım ve buldum. Hemen başlayalım. Bir yere gidiyoruz, bismillah. Bu arada dünyada kimse yok arkadaşlar. Rozenborg Cassandra'nın kardeşiymiş. Ve Samantha gibi üyeleri de varmış. Onların da araştırın, merak etmeyin, sadece güzel bir ilki atmanız lazım. Oyun biraz donuyor. O ne la? Bir şey yazmıyor sanırım. Lan buradan ayrılın yazıyor. Bismillah, bana ne kardeş, delikanlı adam kaçmaz. Gidiyoruz. Of of, sıkıldım lan, ev var mı ki? Umarım biri yoktur. Neyse ben oraya emanetsiz gitmem. Bir tahta kılıç yapalım. Şu ağaca gidelim, hem saklanırız. Umarım evde kimse yoktu. Şu ağacı kırıp kılıç yapalım. Kırık lan, hadi meke ağacı. Hemen yapalım. Yaptık, gidiyor Aziz. Bana bir şey olursa helal edin be ya. Patlamış lan bazı. Bismillah.
Aha sandık gördük. Bu ne amp canileri? Polis bey yazıyorsunuz mu? Adam ölmüş meke. Kafaya bak amk. Kesin Hristiyan. Vay ibne. Neyse hadi girelim. Kimse yok. Elmas kılıç var yerde. Alalım. Sandıkta ne var acaba? Lan 3 silah ve biri Bobby'nin, o ne alaka? Güzelmiş silahlar. Oy iyi. Oyun orada çok takıldı, o yüzden kestim arkadaşlar. Bu videoyu da bitirilerek ikinci bölümü gelsin ki yorumlara yazın.